Ahmet, o ne elindeki?
Bambu çubuklar.
Bambu çubuklar mı? Gel.
Evet.
Aa, şu geçen almıştık. Gel bakalım, koy şuraya.
Evet.
Bunlarla ne yapmayı düşünüyorsun Ahmet?
Bambu çubuklarla her şey yapılabilir.
Ne gibi misal? Kutusu, kutuyu aç bakalım kapağını. Neymiş bir gösterelim bakalım arkadaşlara.
Uzay sistemi bile.
Uzay sistemi mi?
Uzay sistemi bile.
Ne gibi? Roket mi misal?
Evet.
Başka?
Uzay sistemi bile.
Uzay sistemi. Ha, peki başka uzay sisteminden başka neler yapabilirsin?
Her şey.
Kaç renk var orada? O aparatlar ne işe yarıyor Ahmet? Şu elimizdeki şunlar.
Bambu, bambu çubukları birbirine yapıştırmak.
Yapıştırmak için. Hmm, tamam.
Mavi ve yeşil.
Mavi ve yeşil.
Bu kadar.
Hangi şekilleri yapmayı düşünüyorsun? Başla bakalım bir.
Hı hı.
İlk şapka mı yapacaksın?
Hayır.
Ne?
Hiçbir
Ahmet bakayım ne yaptın şimdi?
silindirin tabanını.
Silindirin tabanını yaptın. Tamam, çok güzel.
Şimdi de diğerini yapmaya bak.
Şimdi de direklerini yapıyorsun. Evet Ahmet.
Baba silindirim hazır.
Bakayım bir. Aa, çok güzel. Şimdi ne yapalım Ahmet?
Silindire iki çubuk ekleyeceğim.
İki çubuk ekleyelim. Hadi ekle bakalım. Evet Ahmet, o silindirde ne yaptın şimdi?
Bir küçük bir roket.
Küçük bir roket mi yaptın?
Evet.
Oo, gerçekten bir rokete benziyor. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Şimdi, şimdi içine gireceğim.
<laughs> Girebilir misin onun içine? Gir bakalım. Sanki o biraz küçük Ahmet. Biraz büyüğünde, büyüğünü yapalım mı? Daha büyük bir roket yapalım mı birlikte?
Olur. Olur zaten bu.
Hadi birlikte yapalım. Ahmet, ne yapıyorsun?
Roketimi bitirdim.
Bu ne kadar büyük bir roket ya. Kocaman bir roket yaptık sana.
Şimdi için, şimdi içine gireceğim ve aya gideceğim.
Gir bakalım içine. Hadi bakalım. Oo, kocaman bir roketmiş ya.
İki kat, benim iki katım büyüklüğünde sanki.
Evet. Çok.
Aa, tamam.
Ahmet sonunda çıktı mı? Roketin içine girmişsin. Şu da diğer küçük roketin mi?
Roket. Evet, şu o mini minnacık roket.
Hadi bakalım, ay yolculuğu başlasın o zaman.
Üç, iki, bir, fırla.
iki, bir, sıfır, fırla. <laughs> Oo. <laughs> Ahmet şimdi ne yaptın sen? Oo, bu
Uzay roketimden
uzay roketinden
uzay merdiveni yaptım.
uzay merdiveni yaptın. Bu şimdi uzaya mı gidiyor?
Evet, şimdi hoşça kal.
Aa.
Ben şimdi uzaya gideceğim.
Bakayım bir.
Aa, koptu mu bu?
Aa. Dur düzeltelim şimdi.
Aa.
Hadi.
Baba ben çıkıyorum. Görüşmek üzere.
Uzaya mı çıkıyorsun Ahmet?
Evet.
Hadi görüşmek üzere. Bambu çubuklarından bir uzay merdiveni yaptık arkadaşlar. Evet. <laughs>
Bak. Uzay, uzaya vardık.
Değil mi? Uzaya vardın mı? Şu an uzayda mısın sen?
Evet. Ay yürüyüşü yapıyorum.
Ahmet görüşürüz. Bir bay bay yap bakalım.
Bay bay. Şu an ay yürüyüşü yapıyorum.
Ay yürüyüşü yapıyorsun. Yürü bakalım. <laughs> Çok iyi.
Görüşürüz arkadaşlar.